Evet arkadaşlar, Beşiktaş Part'ına hoş geldiniz. Trabzonspor Beşiktaş maçını konuşacağız. Beşiktaş'ın bundan sonraki maçlarını konuşacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle Trabzonspor maçıyla alakalı yorumlarımı yapayım hemen. Ee, gerçekten yirmi beş Ocak iki bin yirmiden sonra izlediğim en iyi Süper Lig maçıydı diyebilirim. yirmi beş Ocak iki bin yirmide de e, bildiğiniz üzere Fenerbahçe Başakşehir maçı vardı. O maçta çok büyük futbol e, zevki almıştım. Beşiktaş Trabzonspor maçı da bundan sonraki en iyi maçtı. Yani yirmi beş Ocak iki bin yirmiden sonra sonunda çok güzel bir maç izleyebildik diyelim. İki takımın da ilk on birlerini yazdım arkadaşlar ben. Kalede Ersin oynadı Beşiktaş'ta, şöyle göstereyim. Ee, sağ bekte e, Rozier oynadı. Stoperlerde Vida, Montero. Sol bekte e, Rıdvan oynamıştı. Rıdvan ilk on birdeydi ama N'Sakala'nın e, Rıdvan'ın sakatlığından sonra ona da çok geçmiş olsun dileyelim. E, ondan sonra N'Sakala oyuna girdi. E, altıda Josef, sekizde Atiba, onda Mensah, sağda Ghezzal, solda Larin, forvette de Aboubakar oynadı. E, kale, bu arada Ersin'e de yıldız attım çünkü çok önemli iki kurtarışı vardı. yüzde yüzlük gol pozisyonlarını kurtardı diyelim. E, kalede Uğurcan oynadı Trabzonspor'da. Sağ bekte Serkan, stoperde Edgar, Hugo, sol bekte Marlon, altı numarada Berat. E, iki tane sekiz oynuyordu başlangıçta. E, Abdülkadir Parmak kırkıncı saniyede sakatlanmıştı. Zaten geçen hafta da bir sakatlığı vardı. Niye oynattı Abdullah Hoca onu da anlamış, anlamış değilim. Kendini herhalde iyi hissetti. Çünkü sakatlandıktan sonra ağladı yani. Çok oynamak istediği belliydi. Diğer orta sahada Flavio oynadı. Parmak yerine de Baker girdi. Sağda Ekuban, solda yıldızlı bir Nwakaeme. Forvet'te de Djaniny oynadı. <clears throat> Maçın adamlarını sorarsanız bana üç tane hakkım olsa Uğurcan birinci sırada derim. İkinci sırada Nwakaeme, üçüncü sırada Ersin derim. Yani bunlar benim için maçın adamları. Gerçekten çok iyi bir maç izledik arkadaşlar. E, benim dediğim oldu yine dediğim gibi. Skor tahmini olarak değil ama oyun olarak demiştim ki Abdullah Avcı topu Beşiktaş'a verip kapanıp çıkmak isteyecektir dedim. Aynısı oldu arkadaşlar. Abdullah Avcı Beşiktaş'a topu verdi. Arkada bekledi. Sonra uzun toplarla bir anda <clears throat> kısa hızlı paslarla topu Nwakaeme ile veya Djaniny ile buluşturdu veya Ekuban'la topla çok hızlı süratli bir şekilde şöyle göstereyim. Ee, çok hızlı bir şekilde Beşiktaş'ın üçüncü bölgesine, birinci bölgesine, Trabzonspor'un üçüncü bölgesine çok çabuk bir şekilde gitti bu üçlü. Zaten hızlı bir üçlü. Ee, Nwakaeme hızlı değil ama çok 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 iyi adam eksiltiyor. Zaten bu maçta da gördük. Yani Nwakaeme buradaki N'Sakala, Montero, Josef'i tek başına pardon çok özür dilerim. E, Rozier, Vida, Josef üçlüsünü bir iki kere e, önüne aldı ve bir topu bir yöne bir çekiyor arkadaşlar.
Kimse topun nerede olduğunu anlamadan bir şekilde topun ya kaleye ya da asist olması, yani ya gol oluyor ya asist oluyor Nwakaeme'nin. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, şurada Nwakaeme topla buluşuyor. Ee, Rozier, Vida ve Joseph. Joseph de böyle yakınlaşıyor. Şöyle göstereyim. Nwakaeme burada oluyor. Kaleci Ersin, burada Vida, burada Rozier. Burada ya da Joseph gelince Nwakaeme buradan yavaş yavaş içeri giriyor biliyorsunuz. Yavaş yavaş girerken topu bir yanda böyle bir çekiyor. Sonra kaleye vuruyor. Ya gol oluyor ya Ersin kurtarıyor ya dışarı çıkıyor ama ya Nwakaeme tek başına bile üç kişi dört kişi geçebilecek kadar potansiyelli bir oyuncu. Çok iyi bir sol kanat. E, Djaniny'ye gelecek olursak arkadaşlar, Djaniny <clears throat> e, bildiğiniz üzere çok böyle net bir golcü diyemiyoruz ama oyuna katkısı olsun son zamanlarda çok etkili oluyor. Özellikle Ekuban ve Nwakaeme'yi oyuna, oyuna daha çok katkı vermesini sağlıyor Djaniny. Topla sürüşleri olsun, hızı olsun, e, pası olsun, Nwakaeme'ye asist yapan isimdi zaten. Gerçekten e, son zamanlarda çok etkili, çok formda oynuyor Djaniny. Ekuban zaten her zaman çok iyi oynuyor, çok güçlü bir oyuncu yani. Gerçekten çok iyi e, transferler de yaptı e, Trabzonspor ve şampiyonlukta ben de varım dedi. Özellikle sezon başında Abdullah Avcı gelseydi neler, neler olacağını düşünemiyordum bile yani. Tabii ki kader yani, belki daha da kötü olurdu. Abdullah Avcı bu sistemi oturtamazdı belki sezon başı, farklı şeyler olurdu. Ama e, gördüğünüz gibi kadrosu bu şekilde Trabzonspor'un. Uğurcan muazzamdı. Yani <clears throat> maçın adamın Uğurcan olmasının sebebi yediği golde bile topu kurtarması, topun direkten içeri girmesi. Yani yediği golü bile kurtarıyordu ki o gol yenirdi yani arkadaşlar. O gol yüzde yüz yenirdi. Atıyorum Süper Lig'deki on kalecinin dokuzu dokuz buçuğu yerdi bu golü yani. Herkes yerdi. Uğurcan onu da tutmayı başardı. E, direkten içeri girdi. Muazzam bir performans gösterdi Uğurcan. yüzde yüz golleri çıkardı. Her şeyi çıkardı. Hugo'yu çok beğendim Trabzon'da. Berat, Berat'ı çok beğeniyorum. E, Abdülkadir Parmak'ı çok göremedik. Baker'ı beğenmiyorum. Çok beğendiğim bir oyuncu olduğu söylenemez ki boş kaleye, neredeyse boş kaleye kaçırdı. Yani birebir de kaçırdı adam. Flavio özellikle Berat'ın gelişinden sonra altı numaradan çıkıp sekiz numara serbest bir sekiz şekilde oynayınca onun da çok etkili bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Forvet hattı zaten muazzam Trabzonspor'un. Ee, Serkan'ı ben beğeniyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir boy problemi var. Uzun kanatlara karşı sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Ee, genel olarak çok güzel bir maç izlediğimizi düşünüyorum. E, Trabzonspor'un transfer gündemine bakarsak arkadaşlar, bildiğiniz gibi Trabzonspor üç tane önemli transfer yaptı bu Ocak ayında. E, ilk başta Berat'ı kadrosuna kattı. Çok e, ucuz bir maliyette çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. E, Yunus Mallı'yı kadrosuna kattı ve Bakasetas'ı kadrosuna kattı. Bu üç oyuncu da gerçekten çok iyi oyuncular. Yani Yunus Mallı ile Bakasetas'ın oynadığı mevkiler çakışıyor.
Çünkü ikisi de hem kanat hem on numara oynayabiliyor ama gerçekten Trabzonspor'a uzun vadede çok etkili işler yapacağını düşünüyorum. üç oyuncunun da. Özellikle Berat'ı çok beğeniyorum ben arkadaşlar. Bakasetas son zamanlarda formda değil ama skora katkısı, gole yakınlığı olsun çok önemli bir oyuncu Bakasetas. Çünkü gerçekten yani gole çok yakın bir oyuncu. İki ayağını da kullanabiliyor. Bir anda hızlı çıkabiliyor. Yani yavaş bir oyuncu değil kesinlikle. Gerçekten gol yollarında çok etkili bir silah Bakasetas'ta diyelim. Yunus Mallı'ya geçelim. Yunus Mallı bildiğiniz gibi Wolfsburg'da son dönemlerde oynamıyor arkadaşlar ama e, kalitesi, zekası e, bildiğiniz gibi Türk milli takımında da izledik. Almanya'da da izliyoruz. Gerçek izliyorduk. Gerçekten çok değerli bir oyuncu. O da çok iyi bir transfer. Zaten elinde sonunda Türkiye'ye gelecekti. O da Trabzonspor'a nasip olmuş. Umarım e, çok iyi katkı sağlar Trabzonspor'a ve bu arada sakatlıkları da tekrardan geçmiş olsun dileyelim. Beşiktaş'ın transfer gündemine geçelim. Beşiktaş bildiğiniz üzere dün akşam, dün gece saatlerinde Cenk Tosun'u uçaktan indirdi, Beşiktaş'a getirdi. Gerçekten arkadaşlar çok bence gizlide kalan, yani çok arka planda kalan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum şu anda transferin. Gün geçtikçe, formuna kavuştukça, fizik olarak iyi hale geldiği zaman Cenk Tosun belki de, bakın belki de en iyi transfer olabilir bu Ocak ayının. Eğer oturursa, çünkü Sergen Hoca'nın oyununa çok iyi monte edilebilecek bir oyuncu. Larin'i de geçebilir. Abubakar'ı da geçebilir. O kadar potansiyelde bir Cenk Tosun. Zaten potansiyeli olmasa Everton almaz diyelim arkadaşlar. Bundan sonra da Cenk Tosun'a başarılar dileyelim. Benim çok beğendiğim bir oyuncu olduğunu tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir maç izledik. Ee, İnşallah bu güzel maçları da izlemeye devam ederiz. Zemini de beğendim. Fenerbahçe maçında zemini hiç beğenmemiştim, onu da söyleyeyim. Tabii ki saha koşulları, hava koşullarıyla da alakalı olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Hemen Galatasaray maçına geçelim arkadaşlar. Bu arada videomuzu tekrardan söyleyeyim. Beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyelim. Galatasaray partına geçelim.